Değerli dostlarım, Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel ekonomideki patronluğunun yavaş yavaş törpülendiği bir dönem yaşadığımızı kabul etmeliyiz. Ama ben öyle Avrasyacı bazı fikir adamları gibi veyahut gazeteciler gibi işte Amerika bitti, Batı yok oldu, yaşasın yükselen Doğu, Doğu geliyor, Amerika'yı da ezecek, Batı'yı da, ben öyle diyenlerden değilim. Ben anti-emperyalist bir adamım. Batı'nın emperyalizmine karşı bütün hayatım boyunca mücadele etmiş bir adamım ama Batı'yla mücadelenin de akıllı olacağını savunanlar grubu. Hayallerle Batı'yla mücadele edilmez. Hep söyledim. Hep de haklı çıktı dediniz. Ben demedim, siz dediniz sosyal medyada. Ne dedim? Emperyalizmin bir, parası vardır. İki, zamanı vardır. Üç, sabrı vardır. Bu olayları, bir emperyalist saldırıyı püskürtmüş olmanız, emperyalizmi kökten yenmiş olmanız demek değildir diye bin defa anlattım size. Hayalci olursanız, efendim ben yendim onları falan, ondan sonra bir bakarsınız ki kuşatılmışsın içeriden dışarıdan, gelen geliyor. Gelen gelir. Öyledir. Anti-emperyalist mücadele gerçek anlamıyla kararlı bir ideolojiyle yürütülebilecek bir mücadeledir. Şimdi bu çerçevede baktığınız zaman Çin Halk Cumhuriyeti'nin yükselişini kimse yadsıyamaz. Bu Çin Halk Cumhuriyeti'nin dünyanın ikinci ekonomisi olması, bir dönemin Japonya'sını hayli geride bırakması vesaire, Alman, Fransız, İngiliz ekonomilerinin onun arkasına düşmüş olması falan, bunlar asla yabana atılacak bir mevzu değildir. Çin bugün dünyada hasta olması halinde dünyada ciddi bir zatürre yaratabilecek bir iklime kavuşmuştur. Eskiden şöyle bir laf vardı: Amerika Birleşik Devletleri hapşırırsa hepimiz nezle oluruz diye. Yarın bir gün Çin hapşırırsa hepimiz zatürre olabiliriz. Niye? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik varlığı, ekonomik gücü daha çok finansal kurumlarından kaynaklandığı için o finansal kurumlardaki yaşanılan çalkantılar 2008 yılında olduğu gibi bir süre sizi hasta edebilir ama sonuç itibariyle nezleden kurtulmak bir miktar kolaydır. Fakat Çin Halk Cumhuriyeti aynı zamanda dünyanın tedarik zincirinin başı. Yani Çin Halk Cumhuriyeti'nden doğabilecek bir tedarik zayıflığı Bütün dünya ekonomileri ve insanlık açısından çok ciddi bir sorun getirir. Ve şu anda Çin Halk Cumhuriyeti ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya. Bunu nedense ekonomistler Türk halkına uzun uzun anlatmıyorlar. Bu benim uzmanlık alanım mı değil ama tabii ki takip ediyorum. Daha önce yapmış olduğum bir videoda Çin Halk Cumhuriyeti'nin yerel yönetimlerinin, yerel yönetim çünkü Çin sonuç itibariyle 1 milyar 200-300 milyon nüfuslu Avrupa Birliği'nden büyük bir coğrafya. Orayı tek başına merkezden yönetemezsin. Tabii ki eyaletleri var ve o eyaletlerin liderlik kadroları o işleri yapıyor. Öyle büyük bir ekonomik borca girmişler mi ki girdiler ki bu yerel yönetimler Çin Halk Cumhuriyeti'nin kendi iç dönüşümünde çok büyük sorunlar yaşanıyor idi. Hala yaşanıyor ama şu anda Çin ekonomisinden gelen sinyaller sadece iç borç meselesinden kaynaklanmıyor. Çin Halk Cumhuriyeti Covid-19 sonrası girdiği bu patinajda kendini bir türlü toparlayamayan bir ekonomik kimlik sergiliyor. Bakın son ikinci çeyrekte bu yıl %6.3 yönünde bir büyüme gösterdi. Ama bütün uzmanlar şunu söylüyorlar ki bu %6.3 Covid-19 şartlarına göre %6.3. Eğer Çin'in normal şartlarına göre bakacak olursanız, yani Covid ile durdurulmuş ekonominin yerine canlı bir Çin ekonomisiyle karşılaştırırsanız Çin'in bu yıl ikinci çeyrekteki büyümesi binde 8. Bu adamlar yılda her çeyrekte %5.2 falan hedefleyen ve büyümesi zayıfladığı an itibariyle de türbülansa giren bir kimlik taşıyorlar. Ayrıca Çin'in Temmuz ayında yaşamış olduğu bir de ihracat çöküşü var. Çin Halk Cumhuriyeti bugüne kadar ta Cüce Teng'den beri, 80'li yılların başından beri ihracat odaklı bir ekonomiyle kendini ayakta tutuyor. Ve bugüne kadar böyle bir şey de yaşanmadı. Temmuz ayında %14.3 ihracatı düştü. Efendim bunun işte dünyada alım gücü azaldı, işte şu oldu, bu oldu, işte Ukrayna tamam ama sonuç itibariyle Çin 1.6 milyar adam bunu anlamaz ki. %14.3 düşmüş vaziyette ve şimdi hepimiz enflasyonla uğraşıyoruz değil mi? Hepimiz enflasyonla uğraşıyoruz. Amerika'da enflasyonla uğraşıyor. Türkiye enflasyonla, Avrupa. Çin ise tam tersi.
Deflasyonla uğraşıyor. Yani fiyatlar düşüyor. Şimdi diyeceksiniz ki Ardan abi sen kafayı mı yedin? Hepimiz enflasyon olmasın, fiyatlar düşsün diye uğraşırken sen kalkmışsın Çin'deki fiyatların düşmesinden ekonomik kriz anlatıyorsun. O öyle değil. O öyle değil. Bilen biliyordur sizlerden tabii ki ekonomist olan. Deflasyon da en az enflasyon <laughs> kadar tehlikelidir. Hatta daha tehlikelidir. Niye biliyor musunuz? Bir, fiyatlar düşmeye başladığı an itibariyle tüketici harcama yapmayı durdurur. Bakın, fiyatlar düşmeye başladığı an itibariyle tüketici harcama yapmayı durdurur. Niye? Şöyle bir psikoloji gelir piyasaya. Aa, fiyatlar düşüyor, şimdi niye alayım ki? 15 gün sonra alırım, daha düşüğe alırım. Bu zincirleme reaksiyonuna geriye doğru baktığınızda sanayide, üretimde kapasite daraltma demektir. Niye? Çünkü tüketici ürünü almaktan vazgeçiyor. Almayı ertelediği an geriye doğru toptancı, toptancı, sanayici hepsi birden o zaman arzı, yani vermeyi azaltmak zorunda kalıyorlar. Çünkü adam üretmiş, satacak, kimse almıyor. Depoda duracak. Depoda durması büyük yıkım. O zaman ne yapıyor? Kapasiteyi azaltıyor. Şakkadanak durur sanayi. Deflasyon da bir günde durur. Sanayi bir anda %40 kapasiteye düşüverir. Arkadaş daha dün %83'tü. Bana ne? İşçi çıkarır. Deflasyon dediğiniz şey en az enflasyon kadar tehlikelidir. Bu vesileyle anlatıyorum. Ve fiyat gerilemesi ayrıca tüm borçların değer kazanmasına neden olur. Çünkü siz yüksek fiyatlara göre kredi kullanmışsınızdır. Siz yüksek fiyatlara göre borçlanmışsınızdır. Ama fiyatlar gerilediği için sizin borcunuz sabit kaldığından cironuzdaki düşüş bir anda sizin kredilerinizi ödeyemez hale gelmenize yol açar. İşte ekonomi bu. Ekonomi böyle anlatılabilirse belki halk tarafından da. O yüzden Çin'de şu anda deflasyondan kaynaklanan müthiş bir daralma başladı. Daralıyor ve nitekim Joe Biden dedi ki ya bu saatli bombaya döndü dedi bu iş. Çin'in dedi ekonomisi saatli bomba, her an patlayabilir ve hep beraber altında kalırız. Çünkü Çin artık eski Çin değil. Çin aynı Amerika gibi Patladığı an bütün dünyayı etkileyen bir Çin. Eskiden Çin'de millet açlıktan ölürdü, bizim haberimiz olmazdı. Ama şimdi öyle değil. Böyle bir durumla karşı karşıyayız ve ekonomi yavaşlıyor Çin'de. Yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. Bunu uyandı Çinliler, dediler ki ya biz bununla artık baş edemeyeceğiz. Bu ihracat odaklıdan kendi bünyemizde de bayağı bir orta sınıf yarattık dediler. Hakikaten bakın Çin'de ve Hindistan'da arkadaşlar, dalga geçmiyorum. Avrupa Birliği'nin nüfusu kadar hem Hindistan'da hem Çin'de orta sınıf var. Her birinde 500'er milyon nüfuslu orta sınıflar doğdu. Bu orta sınıf aynı Avrupa orta sınıfı gibi yaşıyor. Ve o yüzden hem yeşil ekonomiye dönelim hem de tüketim zeminli bir ekonomiye dönelim yönünde de başka bir çalışmalar var. Fakat bütün bunlar çerçevesinde baktığınızda Çin'in ekonomik krizinin adım adım kapıya geldiğini görüyorsunuz. O yüzden herkes Türkiye'de dikkatli olsun. Efendim Batı bize işte finans kaynaklarını daraltırsa gideriz alırız falan. Yarın bir gün bir patlar, burada ne yapacağımızı şaşırırız. Onu söyleyeyim. Bu bir ekonomik alarm videosudur. Hoşça kalın.